Şimdi hepimiz belli bir yaş aldık da o ritüelleri, figürleri tam şey edemiyoruz. Daha 21 tane türkü var notalanacak.
Ben orada mahsus şey yaptım. Olduğun yerde dur diye. Nefes dön diyor.
17 tane de oyun var.
Olduğun yerde dur.
Orijinaline yakın folklorik hale getirilecek.
Nefesin orada şey olsun.
Deniz hocamın ellerinden öpüyor o türküler.
Yorma. Aslında dönmede yapsa seyirciye dönecek.
Onu bekliyor.
Biraz oldu tekrar dönecek.
İşte Mehmet Özdek hocamın beğendiği Avşar Semahı dediği şu.
Yorma. Niye gel yapma? Seyirciye dön olduğun yerde. Nefesini şey yapacak.
Yolladı selamı bizde. Bak bu hareketi. Yolladı selamını bizde zay olmaz. Ah elin kızı da muhammedli yar olmaz. Oynarken eskiden atalarımız böyle toprağı alır havaya savurttururlardı. Bak yerdeyken böyle kaşıkla. Toprak havaya gider. Mutlaka değerdi benim çocukluğum. Yolladı selamını bizde zay olmaz. Ah elin kızı da muhannetli yar olmaz. Her iki turda bir dairesel dönüş de olur şöyle. Yolladı selamını bizde zay olmaz. Ah elin kızı da.
Çenede
Yani nefes kesiliyor. Bizim sektirme oyunumuz bu.
zaten ağırlaştırıyor.
Bir el böyle, bir el böyle. Normal semahta da böyle.
Evet.
Zilli gibi oynuyor.
Onun için hani Sevilay Hanım'la yaptığımız programda coğrafya kesin çizgilerle ayrılmaz.
Şeyini karama bakıyor. Çok adam iki dörtlü bu. Bitirsin diye bakıyorum bakıyorum yine bitirmiyor. Bitirsin diye. Kessin diye bekliyorum yok.
Kültürel olarak birbirine geçişkendir dedin ya. Burdur, Beyşehir, Konya, Silifke yöresinin üçünün harmanlandığı yer burası.
Ne
Evet, kesinlikle.
Kendi içinde bile farklılık gösterir bak.
İbradı ile bile farklı.
İbradi oyunlarıyla bizim buranın oyunlarında bazı dörtlüklerde de farklılık var. Oyunda da farklılık var.
Cezayirleri bile farklı.
Farklı.
Sektirme de çok şey.
Onların Cezayir'i farklı. Bizimki biraz daha ağızsal gibi düşüyor.
O Sami Hoca'yla biz bir sektirme oynadık. Biraz oynadık, kaçtı. Onlar olduğu yerde döner vurur. Bizdeki hep nefes. Gir çık hep nefes.
Bir tane yapacaksa kara kabağı yap.
Onlar olduğu yerde vuruyor, olduğu yerde bu yana vuruyor.
Kara kabak iyi olur.
Tamam, bir kara kabak yapalım.
Çünkü cezaya ağır düşersin.
Aha.
Bir kara kabak.
Tabii, tamam.
Onun uzun olmasın hocam, kısa olsun.
Bir tane daha yapsın. Kısa. İki dörtlüğü geçme.
Tamam. Uzatma çok.
Evet. Şöyle elimi kaldırdım mı bitti demektir, bitiriver.
Aynen.
Tamamdır.
Tamamdır aga.
Hadi bakalım.
Aldık mesajı.
Coştu mu
Gözüm sende.
Alayım mı şunu?
Yok.
Oğlum kara kabak kökeni, çocuk kara kabak kökeni, ellere batmaz dikeni, ellere batmaz dikeni, Allah ecirler versin, Mevlam sabırlar versin, hasiretlik çekeni, hasiretlik çekeni, akıllı şaşırdı, ben yar dertlere düşürdü, dağdan dağa aşırdı, var vara küçük hanım var, parada 5 lira koydum da şal, para öldüm yalvara yalvara. Oğlum kapısı bir kanatlı, çocuk kapısı bir kanatlı, gelin de almaya natlı, gelin de almaya natlı, eğil de bir yol öpeyim, eğil de bir yol öpeyim, ne canların kıymatlı, ne canların kıymatlı, var var küçük hanım var, parada 5 lira koydum da şal, para öldüm yalvara yalvara. Oğlum kapısı bir kanatlı, çocuk kapıdan gel kapıdan, hocam beni o tutan, hocam beni o tutan, yar saçına mis sürmüş yatamadım kokudan, yar saçına mis sürmüş varamadım kokudan, var var küçük hanım var, para 5 lira koydum da şal, para öldüm yalvara yalvara. Bravo.